Oo.
Hey! Ben şu slime. Şimdi arkadaşlar.
Muhittin dayı ya. Sensiz biz bir şey yapamayacak mıyız?
Hayır.
Ya nereye geldin ya?
Slime varken yani. Ben şimdi oyun mu olur ya?
Evet.
Ha bu arada çikolatanızı yedim.
Gene mi? Ya hani biz anlaşmıştık seninle. Hadi otur slime oyna sen de.
Hem, hem bir de Ramazan ayı ya.
Kaç!
Ay ne yapıyorsun ya?
Ay sen ne arsız bir şeysin ya.
Bu da kimmiş? Ömer bu da kim?
Muti dayı.
Ver bunu! Sen komşu kızısın. Ben yabancı değilim.
<laughs>
Anne.
Ha kuzum.
Muti dayı bu.
Hayır.
Ya Muhittin dayı bir rahat dur.
Ya. Ya Muhittin dayı ne yaptın ya?
Hmm. Ay burnum kaşındı. Ayol.
Emiş bakayım slime'ını aşkım senin. Hadi büyüt bakayım.
Ay bir de saç sallıyor ya.
Hadi oynayın hadi hadi.
Hadi paraşüt yapalım, birleştirelim.
Hadi birleşti.
Tamam gel.
Hadi. Arkadaş oldu Muhittin dayı.
Yo.
Muhittin dayı aç.
Ama Muhittin dayı bak ya. Bak Ömüş'ünki çok güzel
Ben sadece Ömüş'le
Anne.
oluyor. Heh.
Muti dayı işi mama yedi.
Bizim mamalarımızı yedi.
Evet.
Ömüş de gördü.
Diyemedim de. Sen gördün ve izin mi verdin? Hadi slime'ınızı yapın hadi. Tamam.
Hadi.
Tut.
Tamam kızmayacağım bugün hiçbirinize. Hadi paraşüt yapın.
Çünkü Ramazan ayı.
He.
Dur biraz yumuşatalım. Muhittin dayı arkadaş olduk değil mi?
Muti dayı. Bu da benim göz.
Ben sadece Ömüş'le arkadaş olabilirim.
Hadi ben de tutayım.
Hı.
Benimle de arkadaş olabilirsin Muhittin dayı.
Ömüş'ün slime'ının rengi çok güzelmiş ama.
Evet.
Bakayım sizinki de.
Bizimki de pembe pembe.
Aa. Oo.
Ömer'inki.
Mama ne?
Getir bakayım.
Muhittin dayı yamuk tutma.
Aa, babi babi bu.
Zaten onu bir göz doktoruna götüreceğim.
Bence de.
Biri Anya'dan çekiyor, biri Konya'dan çekiyor. Ha gayret.
Arkadaşım. Heh.
Arkadaşım deme bana şuş.
Sen benim kankamsın kankam.
Pislik. Ne kankası be, ne yapıyorsun? Iy. Eh, midem bulandı.
Ne yapıyorsun be? Çöplükte yaşıyorsun gelmiş bana. Iy ıy midem bulandı. Şaka yaptım ya. E nereye gidiyorsun hemen? Küstüm Muhittin dayım.
Hadi hadi paraşüt yapın hadi hadi.
Hadi gel.
Bak Ömüş ne güzel yapıyor, siz de yapın. Hadi ha biriniz karşıdan. Ha. Koptu. Olsun.
Dur şöyle tut şöyle. Bir şey olmaz.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ne yapıyorsun ya? Oo!
Muti dayı.
Ne be?
Bak benim.
Bak benim bu kankam. Bana bak.
Hayır ben de kankayım seninle.
Anne.
Bana bak. Bu komşu kızı piş gidince abur cuburlarını bana ver, tamam mı?
Ma.
Bunu sakın verme.
Ma.
Ömer ben yiyeceğim, sen abur
Ha?
Hayır!
cuburları. Ya ne duydun da?
Çüş! Benim kulağım her yerde.
Allah Allah. Hani sen slimesiz kaldın.
Mıcık
Bana, ben de slime oynayabilir miyim?
yok.
Bro.
Ya.
Vıcık vıcık vıcık.
Teşekkür ederim. Ver şöyle.
Ama niye verdin kız?